Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gal çıktı. Arkadaşlar, nasıl çıkarttım? Benim kanalıma bakıp oradaki tüm videolara bakabilirsiniz arkadaşlar. Orada çünkü gözüküyor nasıl çıkarttım. Arkadaşlar, bir tane taktik uyguladım ve Gal çıkarttım arkadaşlar. Siz de benim videolarıma bakıp bu kodu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kazandık. Arkadaşlar, kulübe gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar. Bu da kod arkadaşlar. Ama bu kod size sizde işe yaramaz arkadaşlar. Benim kanalıma girip oradaki karakter çıkarma taktiğini uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, donuyor. Hem de bayağı bir donuyor arkadaşlar. Çok donuyor.
Evet arkadaşlar, bundan sonra bir tur daha oynayıp videoyu kapatacağım. Bakalım üçünde kazanabilecek miyiz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, gol attım. Arkadaşlar inşallah videoyu beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben tuttum kalede. Ben diyormuşuz golü. Evet arkadaşlar, galiba bize golü atacaklar. Ama atamadılar. Bundan önceki yayınladığım videoya bakabilirsiniz arkadaşlar. Orada kod paylaştım. Eğer videoyu, videoyu sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar kodun yaradığını görebilirsiniz. Ya arkadaşlar bunlar da ben olmadan bir şey beceremiyor ki ya. Evet arkadaşlar, golü atmaya çalışacağız.
Şu an sıfır arkadaşlar. Son saniyeler. Yani bu golü atmamız lazım arkadaşlar. Bu da bekliyor arkadaşlar. Bunun yüzünden kaybettik. Kendi kalemize attı. Evet arkadaşlar, inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atabilirsiniz. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.